Ee, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Neden paylaşmak istedim? Ee, dua bekliyoruz arkadaşlar. Ne olursunuz Döndü abla için ya Allah, ya Şafi, ya şifa çeker misiniz? Yasinler okur musunuz? Ee, şifa duaları okur musunuz Döndü abla için? Rabbim inşallah tez zamanda sağlığına kavuşsun. Hepinize, herkese merhabalar gönül dostlarım, sevgili değerli YouTube ailem, bizimkiler, bizim aile, hoş geldiniz. Her gün bahçede çalışıyoruz, neşeli neşeli yemekler yapıp yiyoruz, kahvaltılar, çaylar, çocuklarımız geliyor, misafirlerimiz geliyor. Böyle güzel güzel günümüzü geçiriyor iken bir haberle de üzülüyoruz. Nasıl üzülüyoruz? Ee, sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şahin çekime gitti. Ee, ben de bahçe işleriyle uğraşıyordum. Döndü abla köyde hastalanmış, çok yoğun şiddetli bir karın ağrısıyla acil olarak İzmir'e getirilerek hastaneye yattı. Biz de onun yanına gidiyoruz. Yani insanoğlunun hayatında hani yani bir saati bir saatimize tutmuyor. Tepecik Hastanesi'nde yatıyor. Ee, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Neden paylaşmak istedim? E, dua bekliyoruz arkadaşlar. Ne olursunuz Döndü abla için ya Allah, ya Şafi, ya şifa çeker misiniz? Yasinler okur musunuz? E, şifa duaları okur musunuz Döndü abla için? Rabbim inşallah tez zamanda sağlığına kavuşsun. Ağrıları acıları dinsin. Ağrısı acısı kesilmiyor hastanesine yatmasına rağmen. Neden olduğu da bilinmiyor Döndü ablanın. Safra kesesinde çamurlaşma var denilmiş. Ee, bu kadar ağrı yapmayacağını söylemiş doktor. Şimdi araştırılıyor, bulunamadı. Çok ağrısı var. Ağrı kesiciler vurulsa da kesilmiyor ağrısı. Bu da insanı üzüyor. Ee, inşallah hastalıklar bizim için sınavdır. Rabbim verecektir şifasını diye ümit ediyoruz. Dua, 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 dua eder, dua bekleriz arkadaşlar. Döndü abla için duaya oturur musunuz? Dua eder misiniz? Ne olursunuz gönül dostlarım. Ee, onu öyle acı içinde görmek, ağrı içinde görmek insanı üzüyor. Ee, Döndü abla hakikaten iyi bir insan, ailesi iyi. Yani o da bir sınavdır.
Şu anda teşhis konulamadı. Ne olduğu belli değil. Teşhis konulduğu anda e, o yüzden cerrahiye yatırmışlar. Hemen müdahale etmek için yani.
Ha, evet, hastalığının yani bu karın ağrısının nerede olduğunu belirledikleri zaman doktorlar inşallah Allah'ın izniyle acil müdahale edelim diye genel cerrahi yatırmışlar arkadaşlar. Ee, Allah doktorlarımızı başımızdan eksik etmesin. Tabii ki de onlar bir vesile aracı, şifayı verecek olan Allah'tır. Ee, biz ne yapacağız? Duaya oturacağız, dua edeceğiz. Tüm hastalara Rabbim şifa versin. Şu anda e, ağrı çeken, acı çeken tüm hastalarımıza, hastane kapılarında sıra bekleyenlere Rabbim şifa versin, kolaylıklar versin. E, telefonla kendisiyle konuşamadık. Oğlu Tavukçu Mehmet'le konuştuk.
Ee, annesinin çok sancısı olduğunu söyledi. Ee, biz haberi alır almaz hemen gidemedik. Neden gidemedik? Şahin çekimdeydi. Bitti, gelir gelmez biz de şu anda gidiyoruz Allah'ın izniyle.
Orada ne varsa orada, orada orada.
Allah Allah. Orada ne oluyor?
Mide mi Mehmet?
Hı.
Midenin üstü safranın.
Şey herhalde yani, e, muhtemelen e, sa- safra kesesinden şüpheleniyorlar da.
Mide değil.
Ha.
E,
Oradan Halil İbrahim apar topar ben Allah razı olsun Şaphane'ye götürdü.
yok.
Orada dedi devlet hastanesi varmış yenge dedi.
Benim beş dakika
Şaphane'de var.
Orada çok güzel bir doktorla karşılaştık. Anacığım anacığım öyle. Beni öte bakla bu dedi ben safra kesesinden şüpheleniyorum. Benim burada görüntülü dedi makinemiz yok. Simav'a sevk etti. Simav'daki doktorlar da yine renkli bilgisayar filmini çektiler. Burada dediler biz bunu tedavi yapamayız. Bunu acil olarak demişler. Halil İbrahim'e İzmir'e gönderiyoruz. Oradan bırak gece Salli'ye kadar Halil İbrahim getirdi. Oradan Allah razı olsun Mehmet geldi. Salli'den o aldı beni.
Allah razı olsun Mehmet'ten.
Allah Allah bin kere razı olsun
Allah razı olsun.
İyi ki
Allah.
yavrum.
İnşallah.
varsın Mehmet valla.
Hepinizden de birinizden değil. Buraya geldiğiniz zirayetıma.
Of abla sen de ya.
Herkesten Allah razı olsun. Ben böyle acı görmedim kardeşim.
Ziyaretin lafı ne olmaz da.
Ben böyle acı görmedim hiç.
Allah Allah.
Bu yaşıma geldim ben böyle acı görmedim. altmış üç yaşındayım ben böyle bir şey görmedim.
Kaç
Ama abla bir şey değil mi? Acıyan şeyden korkma yani. Bak gerçekten diyorum yani.
Yok o korktuğumdan değil.
Ha.
ağrı çekiyor.
Sen ağrısından korkuyorum.
Ağrı kötü, ağrı kötü. Ha.
Kaç gündür vardı abla bu sende? Uzun zamandır az az var mıydı da sonra mı çoğaldı?
Bu aniden şuramdan bir ağrı belirdi benim.
Hı.
Sırt, soldan sırt bölgeme yayıldı.
Soldan. Hmm.
Dedim ki Hatice geline ocak yaktı dedim. Allah razı olsun kadın yaktı, sopanın dibine dayandım. Üşütme dediler, hani ciğerlerde astım var ya.
Hmm. Hmm.
Hı.
Astımdan dediler e, oluyordur, üşüttüm.
Özlemiş mi?
Yün yelek vardı onu giydim. Haplarımdan içtim. Biraz geçer gibi bu sefer de bacağıma indi ağrı.
Hı.
Allah Allah, Allah Allah.
Ayak hiç yürümedi. O gün ayağım hiç yürümedi. Ertesi günde gece bir kalktım ben. Eğiliyor yukarı kalkmıyor. Kalkıyorsun aşağı eğilemiyorsun.
Ya.
Nurullah dedim ben bir şey oldum. O sabahlı geçler çıkardı gitti.
Tabii tabii Allah razı olsun Halil İbrahim çok insancıl.
O da
Hı.
Yani ben zaten sabah gece falan bir yani rüya gördüm ve
o götürdü ve öyle aynı şey.
Ya.
sabah olunca dedim bir hani aslında normalde dokuzda falan aramam dedim, e, canım daraldı dedim bir arayayım bakayım. Anam aradım dedim ne yapıyorsunuz? Sesi tuhaf geldi hani.
Ha.
E, sonra bir daha dedim Sinan iyi değilsin bir şey mi oldu falan dedim. İşte o zaman oğlum dedi ben dedi hastaneye gidiyoruz şeye e, amcan dedi şeye götürüyor.
Aa, içine dolmuş.
E, Şaphane'ye götürüyor dedi. Sonra artık amcamla sürekli irtibat halinde olduk. Hani dedim Allah bin kere razı olsun sizden de ondan da.
Ha.
Hani o da oradan aldı tekrar demişler burada biz burada fazla şeyimiz yok, Simav'a götürün.
Duramıyor ağrıdan. Bam bam bağırıyor.
Sancı.
Kadir'e dedi ya dedim biz sabaha da şey aldım.
Bir yemek yedik, on dört gün boğazımıza.
Bu dedi e, genel cerrah bir görsün demişler.
Hmm.
Genel cerrah'a da randevu aldım şeyden. Allah'tan varmış bir tane olsun.
İyi bari.
Sonra Kadir'e tekrar acile getirdik.
İyi ki de yemedim.
İşte bütün işte ultrason yaptılar, şey yaptılar. Dedi safra kesesinde çamur var dedi, taş gözüküyor.
Kepek ekmeği.
Hmm.
Dedim hadi taş anladık da çamur ne oluyor ya?
Evet.
Ha, çamurlaşma oluyor.
He, yağdan dolayı dedi.
Hı hı.
Evet.
Sonra
Gözüm yanıktı, bir de gözüm var ya.
tekrar şey yapınca neyse biraz rahatladım falan dedi.
Ondan sonra bir şey yok.
Ağır, ama sürekli yani o ağrı kesici de normal bir insan olursa herhalde şey olmuyor. Sürekli ağrı kesici yapıyorlar.
Allah Allah.
Ağrı dinmiyor bir türlü ya.
Ağrı dinmiyor demek vurdukça döndü abla.
Hiç dedim ya. Daha devam.
Nereye yaptın?
Sonra neyse biraz kendine gelince dediler tamam. Anam da kendine geldi.
Kolundan mı?
İyi dedi oğlum rahatlayın ben dedi gidin. Ertesi gün.
Köve gidin.
Köye gidin.
Tövbe.
Ya değil mi gari? Köyü görmedi gari.
Döndü abla sen ne edeceksin köyde?
<laughs> Sonra ben dedim sen <laughs> ben dedim sen şey ben dedim bırakır gelirim seni gerektiğinde.
Allah'ım ya. Bunlar böyle işte, hepsi böyle.
Hı?
Bir duruma göre bakalım olmazsa dedim gene bırakırım. Ben bırakırım dedim. Tekrar ultrason yaptılar. Tekrar tomografiye soktular.
Ondan sonra bir şey yapar mı?
Ondan sonra dediler tamam yatış yapalım.
Kalp grafisi çekildi mi?
Of ya.
Grafik şeyler falan E K G falan çekildi.
Valla ben akşam yemek
He, tamam.
Bugün de e, demişler kanda biraz
yapacağım.
Pıhtılaşma var dedi karnında.
pıhtılaşma var demiş.
He, o önemli değil. Aspirin verdi abi.
He, o işte şey vuruyor.
Suyu da vermedim.
Vurdular iğnesini.
He, iğne falan
Hı, tamam.
Ablam o bizde var.
vurdular.
Yok,
Bende
O herkes.
Biraz
vurdular iğnesini vurdular.
var zaten. Hı.
biraz e, şeye bakınca biraz daha iyi de bakım Allah'ın izniyle.
Hmm.
Yavaş yavaş.
Bu da yüzlem şişti dün.
Dün işte şeyler de etki ediyor herhalde.
Acık şiş.
Yok, dün daha çok şişiydi.
İlaçla şeyler bunlar.
İlaçlar da şey yapıyor. Bir de romatizma da var ya da hani onu da söyledim demin doktora.
Yirmide mi artık?
Hmm.
Ah abla ah.
Neden?
Onlar da ete e, şey he, hepsi geçiyor.
Eski birikimler tek tek çıkıyor yani.
Bir de e, şimdi köyde gitseydi daha kötü olurdu. Allah'tan amcam amcam da orada olması çok büyük bir
Köye git değil mi abla ya?
Ha.
bizim e, şeyimiz oldu yani.
Sağ olsun yenge
Çok mu çalıştın abla köyde sen? Ben biliyorum seni domatesi, biberi aşıladın doldurmuşsundur sen.
Ama daha on diyor.
Açtırmadım kardeşim, edemedim.
<laughs> Dayı diyor şey daha domates kaldı diyor.
Bundan sonra ben yumurta yaptığım zaman bana bağırıp çağırma.
Hepsi böyle bunlar ya.
<laughs> Domates diyor kaldı,
Ben
Bak,
gövenler diyor kim edecek?
kumpur kaldı, kumpur kaldı, Şahin'e patates, bütün kış kumpur
<laughs>
Ya ülke de öyle.
dedim.
Evet.
Gittik yarım günde attık. Bundan sonra, ondan sonra da şimdi dedim domates herkes dikti,
Dedim e, yiyici olan dedim.
Bitmiyor ki.
benim kaldı, benim kaldı diyorum vere.
A- aynen dayı. Şey
Cevize ilacı atılmadı. Cevize bütün kış ceviz.
bak ben buralardan varamayacak olursam, yakına gidecek olursanız çok güzel patlıcan fidanlar var.
Niye öyle diyorsun acıktım? Bunu nasıl kalıyor?
Alırın abla.
da, da, sen kendine bak boş
Domates fidanlar var. Biberle hayır yok da.
Hı.
ver bak diyor fidanına ya.
Onlar hiç sorma bana, millet yığılıverdiler. Ben dedim böyle kendim rastlayayım öyle.
Hı hı.
Ülker gelecek dedim.
Ben aşılayıverin abla sana öte yakaya bir garık badılcan.
E, satan bir garip patlıcan karım var, başka yok.
Aşılayıverin. Tamam.
Ha, bari diyor sen fidan al diyor herhalde yenge.
Yani bana fidanlar diyorsun sana.
Aşılayıverin abla, gidersem gerçekten yapıverin.
Bir de şeye de
Yok yenge fidanı var. Benim diyor aşılı fidanım var diyor. Sen diyor zahmet etme al oradan diyor. Yani hani sen boşuna işi
Ha.
Sen yavaş yavaş
olmasın diyor.
Hı.
yiyeceksin.
bir de şu var kardeşim, onu ediveren olur mu bilmem.
Bak ben hızlı hızlı yiyeceğim.
Kısık yola tel çektik. Tel Hayvan terste götürdün işte. Dokuz çuval dolduruverdiydim. Ora bostan ekeceğiz bu sene, domates dikeceğiz.
Kısık yol neydi abla?
Çoban çeşmesinin dibinde.
Buna yaptılar ya yukarıya. Hı.
Tozenle düzeltti o bir germeyi de.
Kısık yol.
Sen iş yaptın. O, o onun oğlu
E şey mi? Sizin yaptırdığınız çeşmenin yanı mı?
Evet evet.
Hmm.
orada hemen üst tarafında şey var, orayı düzelttirmiş babam.
Bakalım doktor ne diyor, iyi ameliyat ne diyor, İnşallah ameliyat demez de.
Ah kıyamam, aklı bostanda domatesle bana benziyorsun sen. Bütün kış ceviz dedim. Bütün kış. Sonra aşı dedim.
Cevize ilacı atılmadı, cevize ilacı atılmadı.
Ee, daha
Allah'ım yarabbim.
Şey yapmadım kardeşim.
Domatesleri aşılamışındır.
Üç karı aşladım, üç.
Tamam, biber de aşıladın.
Aşlamadım.
Aşılamadın mı?
E demedim ki biber yok şeye enişte bunlar dedim yok.
Kafası çok büküldü onun ya.
Fadime'nin tav tavukları olanını yiyiver dedim.
Hı hı.
Bakar o sulayı ver dedim. Çok patlıcan.
bak.
Tamam.
Ş şeyin Şükür'ün gazı gelmiş.
Tamam, karnına da baksın. Herhangi bir şey var mı diye. Karnın mı acıyor? Tamam, ona da baksın. Ağrı kesici de yapsın.
Körsey'in Neslihan.
Hı hı. Hı hı.
Tamam.
Bir tutam ona yol verdim. Merhaba ablam.
Kara badılcan mı abla?
Kara patlıcan, hemşin patlıcanlardan day döküyorlar.
Tamam.
O güzel patlıcan, onlar uzun oluyor.
Hı hı.
Oradan daha galiba bir şey tutamadım kardeşim. Koyun vardı dağımda, on koyun almış eniştem.
Koyun da mı aldınız abla?
Yani koyun da var.
Geçiler duruyor mu?
Geçilen yirmi, şey on ikisi var, kalanını sattı.
Sağıyor, sağılıyor mu?
Kim sağsın, çok güzel sütlü geçiler var ama sağacak insan yok. Dört tane beş tane bıraktıydık sütlülerinden.
Hmm. Yerleşirsen birini ben alacağım da enişteden.
Ee, ba babam
Sağma polene.
Alacaksın, doğuracak bir geçi var. Bilmiyorum şey daha doğuracağım ben Mayıs'a doğru. Çok kabadayı geçi kabak, kabaklardan.
He.
Köyde dursun alıveren.
He al canım.
şey e, sen geçiler falan düşünme. Sen kendini düşün. Boş ver geçiler olur gider satılır alınır.
Boş ver abla, sen iyi ol da.
İnşallah kardeşim.
Şimdi nasıl ağrın abla?
Ağırmış. Kımıldandı mı tamam gidiyorsun.
Niye ki Mehmet ya?
Kımıldandı mı gidiyor kardeşim.
Ya yenge ben
Gördünüz Döndü ablayı. Ee, ağrısı çok, acısı çok, suratı da şişmiş halinden belli. Kamera arkası Döndü abla sizlerden dua istedi. O anda başka bir hastaya müdahale ediliyordu. Biz kayıttan çıkmıştık. Sizlere selamı var. Dua istiyor. Dua ederseniz çok mutlu oluruz. Belki içinizden birisinin duası geçiverir de Döndü abla tez çabucak şifalar bulur. Aa, o da benim gibi aynı aklı köyde, bahçede hala. İşte e, köylü insanı ya böyleyiz. E, domates fidanı, patlıcan, biber fidanı uyutmuş. Onlar ocakta kaldı. Aşılanma diyor. Bana git gidersen al ocaktan aşıla kardeşim diyor. Yüreği çok güzel, gönlü çok güzel Döndü ablanın. İnşallah Rabbim bu e, sınavıdır. Gelsin geçsin inşallah diyor. Ameliyat olmam, keçiler kaldı diyor. Kıyamam, İnşallah geçici bir şeydir, üşütmedir diye ümit ediyorum da bakalım artık. Hayırlısı hafta içinde belli olacakmış arkadaşlar. Ezanlar okunuyor. Ezanın yüzü suyu hürmetine Rabbim tüm hastalara şifa versin. Döndü ablaya da versin.